Evet, sanırım artık hazırız. Şimdi çarpmaların ne olduğuyla ilgili önce bir fikir alışverişi yapalım istiyorum sizinle. Nasıl ki kullandığımız harfleri birbirleriyle harmanlayarak önce heceleri, sonra kelimeleri, sonra da bu kelimelerle ifade etmek istediğimiz duyguyu karşı tarafa aktarıyoruz. İşte sesleri de, notaları da, telleri de bu şekilde önce kendi içimizde anlamlandırmalı, sonra onları birbirleriyle harmanlayıp sonra onlardan doğan hareketlerle, küçük motiflerle iletmek istediğimiz duyguyu, belki de işte bir eseri çalma biçimimizi, karşıya aktarma şeklimizi oluşturmamız gerekiyor. Şimdi biraz da karmaşık bir konu olduğu için biraz düşüne düşüne konuşuyorum. Mesela çok basit iki tane arka arkaya eşit zamanlı sesler çalacağım. Tabii çalarken de şu hatırlatmayı yapalım. Mandallarımıza dikkat edelim. Bu kalabalık mandallı tellerden bahsediyordum, hatırlarsınız. Kalabalık mandallı tellerin 6 tanesi yatık. Diğer 6 tanesi ayakta. Yani bütün seslerde olduğu gibi. Buna natürel pozisyon diyoruz. Yani bütün seslerin natürel olduğunu düşünüyoruz bu şekilde. Seslerin adını biliyorsunuz ben çok kullanmak istemiyorum. Bu şekilde kullandığımızda ortadaki kalabalık mandallı telin iki üst teli. 1, 2. Ortadaki kalabalık. Bir üstü, iki üstü. Bunu karar sesi olarak kabul edeceğiz. Yani birinci derece bu. Ama bunun kalınından başlayacağız. Yani kalın ne demek? Aynı sesi adını taşıyan ama bir kalını olan, yani oktavı olan bu tele geliyorum. Örnek veriyorum, bu la olsa bu da la olur. Bu re ise bu da re olur. Normal bir ses dizisi olarak düşünün. Fakat akıllarımızdaki o do majör ses dizisi değil de bu Kürdi makam dizisi. Bakın şöyle çalayım isterseniz. Hemen burada da bir şey geldi aklıma. Elinizi aşağı doğru indirirken hepsine böyle ayrı ayrı çalmaya, ayrı ayrı vurmaya çalışmayın. Elinizi biraz sürerek, sanki kaydırarak, sanki merdivenlerden düşermişçesine hareket ettirirseniz sizin için daha hızlı, daha pratik bir sonuç olacaktır çaldığınız eserlerde. Solla da aynısını yapalım. Bir daha yapıyorum. Birkaç defa yapın, zararı yok. Bakın şöyle yaptığım zaman başka bir ifade, böyle yaptığımda farklı bir ifade oluyor. Belki bu farklar mikro ölçekte olduğu için şu anda algılamak zor olabilir ama şarkının içerisinde bunu kullandığımızda işte çok lezzetli geliyor. Hani bazen diyoruz ya, ya aynı notayı çalıyorum, aynı adamın işte sağ sol aynı dengede çalıyorum ama onun gibi çalamıyorum. İşte onun gibi çalamamamızın sebebi bu tip böyle küçük detaylar diyelim. Şimdi bu eşit zamanlı sesleri arka arkaya bir çalalım bakalım nasıl oluyordu. Yani iki tane teli, mesela işte bu iki teli seçiyorum. Bu tabii en sondaki uzun oldu değil mi? Bunun da ilk sesle eşit olduğunu anlamak için birkaç defa arka arkaya çalmam gerekiyor. Mesela.
Bunu defalarca yapmak yerine ikişer kere yapıp mesela aşağı inelim. 2, aşağı indim. Evet. Bu şekilde bir oktav aşağı inebilirsiniz. Ben şimdi çok zamanınızı almak istemiyorum. Malum bu YouTube videoları hemen tık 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 biraz ilerletilip hemen sonuca erilmek istenen videolar ya. Ama ne yazık ki öyle olmuyor tabii, bunu da siz biliyorsunuz. Şimdi ama yine de çok sıkmamak adına, çok da konuşmamak adına <laughs> açıkçası becerebildiğim kadar kısacık kısacık göstereceğim. Gerekirse siz tekrar başa sarıp o aynı yeri seyredebilirsiniz. Birer kere çalıyorum. Hepsine ayrı ayrı vurdum. Şimdi sürterek geliyorum. Sağ elime dikkat edin. Hiç kalkmıyor bakın. Hiç kalkmadı. Sol kalkıyor ama. Telden uzaklaştırıyorum bakın solu. Bunu biraz hızlandıracağım şimdi. Bir daha yapalım. Hep bir üstündekine vuruyorum ve eşit zamanlı, yani çaldığım ses aslında mesela orijinalinde nota şöyle olsun. Aslında melodi böyle olsun yani. Mesela bu 1 2 1 2 1 2 1 2 gibi düşünün bunu. Yani bir tane vuruyorum ama eşit iki zaman sayıyorum. 1 2 1 2. Oo, yapamadım. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Şimdi bu ne yapacak? Biraz daha yavaşlatıyorum takip edebilmeniz için. 1, 2, 3 ve 4. tele vurmuyorum bakın. Biraz hızlandım. Şimdi diyeceksiniz ki bunu nerede kullanacağız? Hemen telaşlıyız, heyecanlıyız ya. Hemen öğrendik bunu bir yerde kullanalım falan. <laughs> Tabii ki öyle olmayacak hemen. Sakin olun. Bunu küçük alanda çalışıyorum ben. Siz biraz daha farklı alanlarda bunu tekrar etmeye çalışın. Mesela zaten burada bir melodi çıkıyor dikkat ederseniz. Bir şarkının içerisinde siz bile hop oraya yerleştirebilirsiniz yani. İşte bir oktavı bitirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. sese geldim yani. Mesela bu bir türküyü hatırlattı bana size. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel gibi bir sözleri vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi sağ elimle esas melodiyi çalıyorum.
Karar sesi bu demiştik. Hangi sesten başladım ben? Ortadaki kalabalığın bir altından. Yani kaçıncı derece oldu bu? Karar sesi her zaman birinci derecedir arkadaşlar. Kök ses. 1, 2, 3, 4, 5. dereceden başladım. Si mi, la mı, fa mı bilmiyorum. Önemli değil. 1, 2, 3, 4, 5'e geldim. Sırayla yukarı çıkıyor. Biraz uzun, biraz kısalar var. Onlara dikkat edin. Bunların hepsi birbirine eşit ama. Bakın bir daha çalalım. Aşağı inerken hepsi birbirine eşit. Tak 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 tak. Burada kalalım mesela. Bütün şarkıyı çalarsak çünkü o bulaşık teline döner. İyice kafamız karışabilir. Çarpmayı nasıl kullanacağız peki? Her iki sesin ilkine, hani şunu yaptım ya, 5, 4, 4, 3 yaptım ya. 5'e vurunca bir üstüne vurdum, aşağı indim. 4'e vurunca bir üstüne vurdum, aşağı indim. Tabii böyle topal karga gibi olmayacak değil mi? Eşit demiştik yani süreler. Bir daha yapalım. Taka tak, taka tak, taka tak, taka tak. Yani iki sürenin ilkine çarpmayı yapıyorum. İkinci sese çarpma yapmıyorum bakın. Buna vurmuyorum bakın. Buna vurmadım. Ama bunda tekrar başlıyorum. Taka tak. Kocaman elimi kaldırarak dikkatinizi çekmeye çalışıyorum. Siz böyle yapmak zorunda değilsiniz. Mızrabımın da baş parmağıma vurduğuna dikkat edin arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani bunlar açık durabilir, yumruk olabilir. Böyle yapıştırabilirsiniz. Onlar yarın öbür gün düzelebilir. Ama şu işaret parmağınızın baş parmağa temas etmeye çalışması önemli. Temas etmeyebilir ama yönü o tarafa doğru olmalı. Bu çok önemli. Dön dolaş yine bana gel. İlk sözlerini hatırlayamadım türkünün. Ama siz biliyorsunuzdur eminim. Yukarı tırmanıyor. Evet, işte bu kadar. Bunu birçok şarkının içerisinde mutlaka uygulayabilirsiniz. Mesela hemen hızlıca düşünelim, başka bir şarkı, başka bir şarkı ne olabilir? Aşağıya doğru inen melodilerde yapıyorum, dikkat ederseniz bunu. Elim aşağı doğru inerken. Yani şunun gibi işte. Sağ elim aşağı iniyor. Esas melodiyi bu çalıyor. Sağ elim. Bu da onu destekleyen o çarpma hareketlerini yapıyor. Ona destek oluyor yani. Dolayısıyla ben bunu çalarken sol elimi alıp da aşağıya doğru çekmiyorum. Göbeğime doğru çekmiyorum. Hep takipte. Sol el çalmasa da, yani o sırada dursa, sağ el çalsa hep, yine de sol el onun takipte arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir oktav yukarıdan gelelim bakalım.
Ben şimdi kafamdan atıyorum melodileri. Belki bir şarkı çağrıştırır bana diye. Şimdi bir daha bir düşünelim bakalım hangi şarkı olabilir. Çok basit bir şarkı olsun mesela. Yalnız kalan ruhumun acısı çok derindir diye bir şarkı vardır. Birçoğunuz bilirsiniz bunu. Yalnız kalan ruhumun acısı çok derindir. Onun en başını bir çalalım. Söz kısmını. Yalnız kalan ruhumun. Bakın dikkat ederseniz aşağı doğru indi. Aşağı doğru iniyor bakın. Buraya kadar geldi. Yalnız kalan ruhumun dedi. Yalnız kalan. Evet. Şimdi aşağı inerken sol elim ona yardımcı olacak. Tabii böyle çok dikkat çekerek yaptığım için ve bu çarpma değil de sanki vurma gibi de güçlü yaptığım için melodinin o güzel kısmını duymaktansa hep çarpmaları duyuyor olabilirsiniz. Bu sizi aldatmasın. Normal şarkıyı çalarken o ahengin içerisinde tabii ki sol el biraz daha zayıf vuruyor çarpmalara. Çünkü adı üzerinde çarpma. Yani yolda karşılıklı iki kişi giderken omuzları birbirine çarpsa ikisi de birbirine nezaketli bir şekilde bakar ve yollarına devam ederler. Ama küt diye omuz attığını düşündüğünüz bir vuruşta dersiniz ki çarpmadın ki yani gerçekten geldin vurdun. İşte vurmakla çarpmak arasında böyle bir fark var malum. Çarpma yaparken de buna dikkat ediyoruz. Küçük küçük dokunarak geliyor yani. Mesela bakın. Yalnız kalan ruhumun, yalnız kalan ruhumun acısı çok derindir. Mesela. Başka hangi şarkı olabilir? Mesela aynı makamda olsun yine. Duydum ki unutmuşsun, duydum ki unutmuşsun. Bakın buraya kadar geliyor. Oo, bir sürü çarpma yapacağız şimdi. Duydum ki unutmuşsun. Na. Bunu şarkı söyleyenler de aslında melodiyle kendi söz, yani şarkı söyleyenler de bunu kendileri gırtlak nameleriyle yaparlar. Yalnız kalan ruhumun ya da duydum ki unutmuşsun, unutmuşsun gibi. Duydum ki unutmuşsun. Sonra gözlerimin rengini, gözlerimin rengini. Çok güzel. Şimdi baştan buraya kadar çalıyorum ve videomuzu burada bitirelim artık. Çok uzatmaya gerek yok. Siz anladınız ben eminim. Evet, bunu çalışıyorsunuz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.